YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz pratik bir kahvaltılık tarif ile geldim. Eminim deneyince yıldız tarifiniz olacaktır. Her zaman olduğu gibi yüzde yüz lezzet garantisi vererek sizleri çok bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle hamurun içerisinde kullanmak için çeyrek demet kadar maydanozu ince ince doğruyorum. Dilerseniz maydanoz yerine dereotu ya da taze soğan da kullanabilirsiniz. Eğer yeşillik sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlıdır. İnce ince doğradıktan sonra bir kez daha bıçaktan geçiriyorum. Ne kadar ince olursa o kadar güzel ve lezzetli olur. Daha sonra uygun bir kaseye iki adet yumurta, iki su bardağı süt. Dilerseniz günlük süt de kullanabilirsiniz. Paket süt de olur, hiç fark etmez. Kullandığım bardak ölçüsü her evde bulunan iki yüz milimlik bardak ölçüsüdür. Ben kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Toplamında bir buçuk su bardağı un kullanıyorum. Öncelikle unun bir kısmını ekliyorum. Birden eklemiyorum. Azar azar ekliyorum. Unu tamamen boşalttığımda topaklaşma olabilir. O yüzden yavaş yavaş ekliyorum. Sizlere de tavsiyem bu şekilde yapın. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar beni izlediyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benim de yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve daha sonra birer çay kaşığı pul biber, karabiber ve tuzu ekledikten sonra doğradığım maydanozları da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve krep hamurum hazır. yirmi beş santimlik bir tava kullanıyorum. Dilediğiniz tavanızı krep yapmak için kullanabilirsiniz. Ama yanmaz, yapışmaz olsun. Hazırladığım, e, hamuru tam tavamın ortasına ekliyorum. Bir buçuk kepçe benim tavam için yeterli gelecektir. Ve hamur ekledikten sonra hemen hızlı bir hareketle, ileri geri hareketlerle hamurun her tarafına eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Üstü kabuk tutana kadar bu şekilde bekletiyorum. Zaten bir dakika içerisinde tamamen suyunu çekecektir. Önceden kaşar rendelemiştim. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ama kaşar çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Ve kaşarı da ekledikten sonra hemen diğer tarafını kapatıyorum. Böyle üzerinden bastırıyorum ki açılmaması için. Ve çevire çevire krebimi pişiriyorum. Tıpkı gözleme görüntüsünde oluyor. Çok lezzetli oluyor. Tadı da aynı gözleme gibi. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Çayınız demlenene kadar hafta sonu kahvaltılarınızda, hatta çocuklarınızın beslenmelerine bile hazırlayıp koyabilirsiniz. Ben hamurunu akşamdan hazırlıyorum. Sabah pişiriyorum. O şekilde de çok pratik oluyor sabah kahvaltıya. Toplamında bu ölçülerden beş adet krep elde ettim. Dilerseniz bu ölçüleri ikiye katlayarak daha fazla krepler, yani krep börekler elde edebilirsiniz. Ve bütün krep hamurunu bu şekilde hazırladım ve pişirdim. Gerçekten çok pratik bir tarif. Zaten ocağımın diğer gözünde de çayım kaynıyor. Kahvaltıya hazırladım. Çay demlenene kadar hazır oldu. Özellikle çocuklar bu tarz şeylere bayılıyor. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz nefis bir tarif. Hamuru ikiye katladıktan sonra fırçayla üzerine bir miktar sıvı yağ sürüyorum. Bu şekilde üstü daha güzel nar gibi kızarıyor. Dilerseniz tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. Ama onlar yandığı için çok lezzetli olmuyor. Sıvı yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Bu krebin içerisine ben maydanoz kullandım. Dilerseniz dereotu, taze soğan ya da sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Eğer peynir, kaşar sevmiyorsanız bu şekilde e, sade olarak da tüketebilirsiniz. Ya da içerisine ot koymayıp, yani maydanoz, dereotu kullanmazsanız çikolata, reçel, kaymak sürüp yiyebilirsiniz. E, krep hamurun birebir tam tutan tariftir. Yıllardır yapmış olduğum tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve bütün hamurları bu şekilde aynı yöntemle pişirdim. Pişirme oldukça önemlidir. Ocağımın orta gözünde, orta ateşte pişiriyorum. Kısık ateşte ya da yüksek ateşte pişirmeyelim. Krep hamurunuz e, hamur kalabilir, kuruyabilir. Orta ateşte pişirmeniz sizin için yeterli olacaktır. Şimdi sizlere hazırladığım krepleri şöyle yakından göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir tarif. Çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, gözleme tadında nefis bir tarif. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Deneyince bana hak vereceksiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle yakından hatta sizlere göstereyim. Şu an çok sıcak. İçerisindeki peynir oldukça erimiş. Bir tanesini şöyle bölerek göstereyim.
Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.